Aynen.
Biber acıymış. Biz de acı seviyoruz. Bir kilo bundan alacağız. Bir de domates. Bir kilo bundan. Beş kilo da domates abi.
Domatesini beş buçuk kilo yapacağım. Hepsi yüz elli milyon.
Tamam.
Tamam.
Tamam abi öyle olsun.
Seçme değil anneciğim.
Ondan mı? Domates bundan istedik.
Hı hı. Aynen. Aynen. Bu şey, bundan alıyorum ben zaten domatesi.
Seçme değil Ali abi. Seçme değil dedim ya ben.
Kilim bu da.
Ne oldu?
Kasacığım. Kasacık. Yalnız kimin çantası?
Ali abi seçme değil diyorum la.
Benim çantam.
Yok kızmıyor mu? Seçme değil diyorum.
Hani fesatlar yanlış anlamasın.
Bence de.
Anneciğim ben seçme değil dedim mi?
Senin çantandan harcıyorum. Ne kadar abi?
Hepsi yüz elli.
Hepsi yüz elli. İyi.
Ulan haftaya sana söz.
<laughs> Bu fasulyeyi beğendin mi? Şu acı biberden alalım mı? Almayalım. Şundan alalım mı? Şu nasıl?
Bundan alalım bir kilo.
Hı hı.
Bir kilo.